Merhabalar, evde mum yapacağım. Soyawax'ımı parçaladım. Ocağın üzerine tencereye koydum. İçerisine su koydum ve kavanozumu yerleştirdim. Yani benmari usulü yöntemi. İçerisine soyawax'larımı atıyorum, parçaladım. Ve soyawax'ımı erimeye bırakıyorum. Soyawax'ımızı erittik. Mum yapımı için gerekli olan malzemeler mum ipi ya da bu şekilde tahtaları da var. E, yapraklar, e, midye, tarçın, altın otu, işte boncuklar, karanfil, arzu ne ederseniz onu kullanabilirsiniz. Mum yapımı için istediğiniz renk mum boyası, bir de e, karışık, burada benim meyve esansı var. Bunu koyacağım mum için. Şimdi mumumu erittim. Buradan çok az bir miktarda sabun boyası katıyorum. Hızlı bir şekilde karıştıracağım beş dakika kadar. Rengini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Açık, koyu, istediğiniz miktarda boya katarak açıklığını, koyuluğunu ayarlayabilirsiniz. Boya katıp karıştırdıktan sonra belli bir sıcaklığa ulaştığında, arkadaşlar ben derece kullanmadan yaptım. Yani e, soğumasını, ılımasını bekledim. Boyayı erken katabilirsiniz fakat esansı katarsanız uçabilir. E, elimi yakmayacak kadar. Sanki böyle hani yoğurt ya, e, mayalarız, sıcaklığına bakarız ya, onun gibi. Şimdi içerisine esansını koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş damla yeterli. Tekrar karıştırıyorum. Sonra kalıbıma dökeceğim. Şimdi burada bir kalıbım var. Bunun altını deldim. İçerisine ipimi yerleştirdim. Daha sonra bubble kalıbıma mumumu dökeceğim. Döküyorum. Mumun ipini şöyle ortalıyorum. Bunun için bir mandal kullanabilirsiniz. Şu şekilde mandalla tutturabilirsiniz. Ya da şu şekilde çubuklar kullanıp ortalayabilirsiniz. Ortalı durması için. Daha sonra başka kaplar da kullandım ben. Bu kabın içerisine de döküyorum.
Evet. Diğer mum ip çeşidi. İp sayılmaz. Bu odundan yapılmış bir aparat. Bunu tam mumun ortasına iliştiriyorum. Şimdi çanak kabımıza mum dökeceğim. Bunun için mum ipini biraz muma batırıyorum. Tam ortasına yapıştırıyorum şu şekilde. İsterseniz bunun için iki tane de kullanabilirsiniz. Şimdi döküyorum erimiş soya vaksımı. Yavaş yavaş döküyorum. Biraz donduktan sonra süsleme yapacağız. İpi tabi düşmemesi için şimdi sabitleyeceğim. Yine şu tahta çubuklardan yararlanacağım. Aralarına sıkıştırıyorum ipi, mum ipini. Biraz donduktan sonra mumumuza çökme olmasın diye ufak ufak delikler açıyorum. Sonra tekrar mumumu dökeceğim, ilave edeceğim. Mumumu süsleyeceğim şimdi. Hafif cıvıkken, yani e, tamamen donmamışken. Şimdi bubble kabıma koyduğum mumu kabından çıkaracağım. Yavaş yavaş gevşetiyorum. Evet. Şimdi şurayı bir makasla keseceğim arkadaşlar. Makasla kesiyorum ucunu. Evet. Alt kısmını da keselim. Evet, bu şekilde kalıptan çıkarttık.